Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kola mentos deneyi yapacağız. Bugün yanımda Alpaslan kankam var. Burada.
Selamünaleyküm. Evet, bugün arkadaşımın yanına geldim, kankamın Furkan'ın. Bugün
Kola mentos videosu çekeceğiz.
kola mentos videosu çekeceğiz. Mentosları içine atacağız. Bu kadar. Hadi geçeceğiz.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Alpaslan'la beraber deney yerimize geldik.
Evet.
Fazla uzatmadan başlayalım. Şimdi
Açamadım. Evet arkadaşlar, ben kolayı atacağım. Furkan
ben açamadım.
Sprite <laughs> atacak.
Alpi bana atsana, ben açamadım.
Ver açayım. Ananı.
<laughs> At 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 at.
Evet arkadaşlar, ne oldu, masaya gitti. Şimdi ben bir tane daha açtım, atıyorum.
Anne bir tane daha açayım.
Evet, şimdi kutuyu döktüm.
Yok.
Lan oğlum patlasana.
<laughs> Olmaz, öyle değil o. Furkan patlatar orada.
Patla.
Ne yapıyorsun Furkan?
Dökmeye çalışıyorum.
Evet, ben deliyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadardı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Umarım videomuzu beğenmişsiniz.
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Bugün
Bye.
Alparslan'ın dediği şekilde bye bye.